Böyle patronun ve üstteki amirinin dedikodusu döner. Normal. Yani bu işin normali böyle. Ama patron altındaki çalışan insanlara dedikodu yaptırmaya çalışıyorsa bunun adı dedikodu değil. Bunun adı ispiyonculuk, iş bilmezlik, işgüzarlık. Tamam mı? Adına ne derseniz deyin. Çok hayra alamet bir şey değildir. Türkiye'de bu yapılıyor mu? Babası yapılıyor. Bugün patronların hele hele böyle yaşı biraz fazla olan, yani altmış yetmiş yaşındaki patronların altına işte oğlanlar gelmiş çalışmaya başlamış. Şirkete böyle beyaz yaka pahalı, onlara göre pahalı, onlara göre herkes pahalı da yöneticiler almışlar. Bunlarla ilgili dedikodu yapması lazım. Ama kime soracak bunu? Kendi işe aldığı bekçiye. Çay getiren götüren oradaki hizmet eden vatandaşa. Ne bileyim aşağıdaki bilmem ne ustaya gidecek, bilmem ne direktörünü soracak. Ne yapıyor bu bakayım burada falan. O da vicdanlı bir adamsa ve bu patronu biliyorsa bir şey demeyecektir, geçecektir. Ama eğer art niyetli ve varlık sebebi bu dedikoduysa, ki ben böyle adamlar tanıyorum. Yani adamın o şirketteki tek işi patrona laf yetiştirmek. Bu kadar. Atsan atamıyorsun. Genel müdür diyor ki bunu atın diyor, atamıyorlar. Niye? Patronun adamı. O zaman da genel müdürün bir kısmı olan diyor yemişim böyle şirketi diyor falan filan. Çok olur mu?